Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani bazen ben diyorum ya hani yan sanayi parça kullanmayan, özellikle motorun yağlama sisteminde yan sanayi parça kullanmadığım zaman bazı takipçilerimiz yani yan sanayi üretimini niye bu kadar kötülüyorsun falan, ama yağlama sisteminde de kullanılmaz kardeşim. Şimdi görüyorsunuz bir ay önce bu arabanın yağ soğutucusu değişmiş. Şimdi gördüğünüz gibi tekrardan suyun içine yağ vermiş. Araç sahibi az önce geldi, dedim kesinlikle orijinal alacaksın. Bana söylediği şey şu: ustam ben onun sıkıntısını yaşadım, bir daha asla yan sanayi almam. Şöyle markanın da üzerini kapatalım da şey olmasın, ifşa etmeyelim. Gerçekten de çok feci bir durum. Bir dünya masraf etmiş, daha önce değiştirmiş ve tekrardan yağ soğutucu patlamış. Bir ayda yağ soğutucu patlar mı? Patlar arkadaşlar. Yan sanayi olunca patlar. Hayırlı günler.